Bismillahirrahmanirrahim. Zaruretten dolayı delil olduğu için gece defnetmenin caiz olduğu, asıl olan gündüz defnetmektir. Çünkü diyor müellif bu konuda şu sebeplerden dolayı gündüz defnedilmesi esastır. Namaz kılan kimseler daha fazla olur. Cemaat fazla olur. Birincisi. İkincisi kefenlemek ve ölüye itina göstermek daha güzel olur. Üçüncüsü Müslümanın ölüsüne hürmet daha iyi olur. Dördüncüsü cenaze işleri, ölüyle ilgili yapılacak işler daha kolay olur gündüzleyin. Onun için gündüzleyin defnetmek daha uygundur. Ama gecede defnedilebilir. İbn-i Kayyım rahimehullah diyor ki Tebük kıssasından sonra, yani Tebük Savaşı ile ilgili kıssadan sonra defin, geceleyin defin caizdir. Aleyhisselatü vesselam iki elbise içerisinde geceleyin defnedilmiştir diyor. Evet. Ahmed İbni Hanbel'e soruluyor. Geceleyin defin hakkında bunda bir beis yoktur, defnedilebilir diyor. Ebu Bekir radıyallahu anh geceleyin defnedilmiş. Ali radıyallahu anh gece defnedilmiş. Ayşe radıyallahu anh diyor ki <clears throat> geceleyin, gecenin sonunda Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın defni hakkında duydum diyor. Geceleyindi diyor. Yani Aleyhisselatü Vesselam'ın defni, gömülmesi geceleyindi diyor. Osman radıyallahu anh'ın defnedilmesi, Ayşe radıyallahu anh hakeza, İbn Mesud radıyallahu anh, bunların defni gece olmuştu. Dolayısıyla gece defin caizdir ve bazı yerlerde Mekke'de, Medine'de gece defin yapılıyor. Evet. Şimdi bununla ilgili bir hadis var, onu da aktaralım. Buhari'de gelen hadiste Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir adamı soruyor. Vefat etmiş bir adam. Buna ne oldu diyor. Diyorlar ki geceleyin defnedildi ve onun namazı kılındı, cenaze namazı kılındı diyorlar. Evet. Aleyhisselatü Vesselam insanlara hitap ediyor. O geceleyin ölüp de defnedilen hakkında ve adam da böyle kısa bir kefenle kefenlenmiş, yani bir parça kısa olan geceleyin defnedilmiş. Aleyhisselatü Vesselam diyor ki bu gece definin hususunda Bir adama gece defnedilip namazı kılınacağı zaman mecbur kalındığında defnedilsin diyor. Yani zaruret durumunda geceleyin defin yapılabilir diye bu hadiste özellikle belirtmiş oluyor. Dolayısıyla da alimlerin cumhurunun görüşü bu şekildedir. Geceleyin defin caizdir ama zaruret olduğu zaman esastır bu. Normalde gündüzleyin defnedilmesi gerekiyor. Özellikle diyor İbn-i Kayyim rahimahullah teala, ölünün bozulma durumu, sıcakta kokma durumu bu kastediliyor ve benzeri sebeplerden dolayı gündüze bırakıldığı zaman sıkıntı olacaksa o zaman bu bir zarurettir, gece defin yapılabilir diyor.